Emekliler ne mi yapar? Sabahları televizyonun karşısında çaylarını yudumlarken, pardon, bir dakika, yanlış oldu. Nilüfer'de yaşayan emeklilerden bahsedecektik. Nilüfer'de emekliler ne mi yapar? Nilüfer Kent Konseyi çatısı altında bir araya gelir ve ne yapabiliriz sorusunun cevabını ararlar. Oluşturdukları Nilüfer Kent Konseyi Emekliler Meclisi ile birçok proje üretirler. Bunlardan bir tanesi de kitap atölyesi. Her sabah kapılarını açtıkları kitap atölyesinde tüm Nilüfer'e yaptıkları çağrı ile kitap toplarlar. Toplanan kitapları türlerine ve seviyelerine göre ayırırlar. Tüm Türkiye'den gelen talepler üzerine koliledikleri kitapları kargo ile adreslere gönderirler. 2013'ten bu yana 81 şehrin tamamına kitap gönderdiler. Tam 995 okula ulaştılar. Gönderdikleri kitap sayısı kaç mı oldu? Tam 143 bin kitap. Bu kitaplar gözünüzün önünde canlandılar mı? Peki o zaman yardım edelim. Bu kitaplar ortalama olarak tam 7 Eyfel Kulesi uzunluğuna denk geliyor. Birçok çocuğun hayatına dokunan ve gönüllü olarak çalışan Emekliler Meclisimize çok teşekkür ederiz. Siz de Emekliler Meclisi'ne katılmak isterseniz Nilüfer Kent Konseyi'ne bekleriz.